Hamarat TV'ye hoş geldiniz. Çörek otlu kurabiye yapıyoruz. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. 1 adet yumurta, 125 gram margarin, 3-3,5 su bardağı un, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı toz şeker, yarım paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı çörek otu. Yağımızı kabımıza alıyoruz. Yumurta akını, tuzumuzu ve şekerimizi ekliyoruz. Yoğuruyoruz. Unumuzu ilave ediyoruz. Kabartma tozunu ekliyoruz. Hamurumuzu iyice yoğuruyoruz. Hamurumuzun kıvamına göre ara ara un ilave ediyoruz. Hamurumuz hazır. Çörek otunu alıp tekrar yoğuruyoruz. Hamurumuzdan küçük bir parça alıp elimizde şekillendiriyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize alıyoruz. Kurabiyenize istediğiniz şekli verebilirsiniz. Kurabiyemizin üzerine yumurta sarısını sürüyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 20-25 dakikada kurabiyemizi pişiriyoruz. Kurabiyemiz pişti. Çörek otlu kurabiyemiz çay saati için hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.